Hepinize merhaba. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bir tane video çekmiştim ama o videoda bu ve bu bölümü oynamıştık. Bu bölümü zaten oynamıştık da yarısını oynamıştık. Bu bölümü siz boş verin gene de. Burada kalmıştım ben bu bölümü bitirdikten sonra fark ettim. Buraya geçtim. Hemen fark ettim ki ben videoyu çekmiyorum. Bir de arkadaşlar ben bir şey buldum. Sormayın nasıl bulduğumu. Arkadaşlar ben şey nedir? Adını unuttum. Bir araştırma yaptım. Araştırmada bayağı bir kostüm buldum böyle. Bayağı iyi kostümler buldum. Nasıl bulduğumu sormayın gerçekten. Bu kostümlerle devam edeceğiz sizlerle. Madenciye böyle yapraklı kostüm, buna yapraklı kostüm. Spartalı'ya buzlu kostüm buldum. Daha doğrusu aldım yani, bayağı bir şeyim birikmişti. Bir de bayağı bir şeyler geldi, özel güçler geldi. 255 altınım var. 7 tane bundan, 4 tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Zombilerden 2 tane bundan, 4 tane bundan, 5 tane bundan geldi. Ama arkadaşlar bu çok güçlü bir şey. Göstereceğim ben sizlere. Bundan birkaç tane alalım şunları. Alalım alalım. Bunlara bayağı bir tane aldım şunlardan. Bunlar Spartalılarımızın gücünü arttırıyor. Ve Pertant'a gidiyoruz sizlerle. Evet, şuradan buz kostüm. Bak bak bak. Şeylerimiz, madencilerimiz şey kostümlü. Bakın arkadaşlar, bu kostümün özelliği şey nedir? Adını unuttum. Şeylerin mesela bak, ben bu kostümü aldım şimdi. Bunların parası düştü. Alma şeyi düştü. Nedir adını anlatamam işte. Fiyatı düştü. Bu kostüm o işe yarıyor. Bakın şeye de aldım bir tane ondan. Nedir? Kılıçlıya da aldım. 112 TL oldu. Şu kılıçların de şöyle oluyor. Göstereceğim, gelsin bir tane. Evet, kılıçlıya da bu kostümden aldım. Yaprak kostümü. Buna da bu kostümün özelliği ise birisine vurduğumuzda, bir düşmana vurduğumuzda o düşmanın hızını yavaşlatıyor. Bu yüzden de Düşman yavaş vurduğu için Spartalı ona seri seri vuruyor. Onun canını emiyor bildiğim. Yanlış bir tabir oldu ya. Bu patlanlar çok güçlü değil. Şuraya bir tane daha asker gelsin, saldırıya geçeceğim zaten. Ben bu bölümü hızlıca geçeceğiz. Saldırıya geçiyorum ben.
Attack.
Onlar o kadar güçlü değil zaten. Uyarı. Bonnie. What you Evet, bir tane şey geldi. Sandığımız geldi. Sandık açacağız sizlerle. Bir tane. Açalım, inşallah güzel bir şey gelir. Bam. Bam. Arkadaşlar. Çok güçlü bir kostüm geldi. Bakın. Durun bir dakika. Bu kostümü nasıl anlatayım sizlere. Bakın. Bu kostüm. Bak ben bu kostümü kullandığımda onları vurduğum anda onların şeyini yani yıldırım çarpıyor onların üstüne. Çok çok güçlü bir kostüm bu. Ha, güçlendirme puanları gelmiş. Sparta'nın şeyine verelim bunu da. Güçlensin. Şu an kafayı yiyeceğim arkadaşlar ya. Çok mutluyum. Şu an durun bir dakika. Bayağı bir şöyle şey göstereceğim size arkadaşlar. Bir tane düşman gelsin. Bakın kostümümüz şöyle, çok tipi biraz kötü olsa da çok güçlü bir kostüm. Bayağı iyi bu arada. Bayağı. Bir tane bak şimdi ben vuruyorum ya benim elimdeyken. Şimşek çarpıyor. Kılıcıyla yani tekte alabiliyorum bunu. Canım bile gitmedi arkadaşlar, canım. Bu kostüm bayağı iyi bir kostüm.
Çok uğurlu bir sandıkmış o sandık gerçekten. Bir tane şuradan Spartalı çıkartalım da. Bu kostüm bizim için bayağı iyi oldu. Yani Spartalı. Evet arkadaşlar, Spartalı böyle. Yine biliyorsunuz ki. Bayağı güzel kostümlerimiz var. Bayağı. Bunlar öyle tırtılacak insanlar değil ve Türklerin halkı. Bayağı güçlüler. Ama biz de onlar kadar onlardan daha güçlüyüz yani. Onlar güçlü olsa bile biz onlardan daha güçlüyüz. Ben şimdi şu öne bir tane Spartalı koydum. Arkaya dizeceğim bizim kılıçlıları. Fullleyeceğim asker sayısını. Sonra saldırıya geçeceğim. Şimdi şurada kalsın. Karşı takım iki tane Spartalı basmış da yani. Biz o Spartalı'nın 4, 8 bayağı bir kılıçlımız var. Biz onu, bu 3 Spartalı'yı tekte yeneriz abi burada. Ama şey çıkması gerekiyordu okçuya ya. Okçuya çıksaydı okçuyu yavaşlatabilirdi bunları. Lan ya bu kadar elmasım vardı. Ben niye o okçuya o elmasla şey almadım ki? Uf. Neyse ya. Kafama şu an donk etti. Bu şey. Ben bir ordu yapacağım. Bundan 4 tane Spartalı dizmiş. Bizim ordumuz 4 tane Spartalı'yı çiğ çiğ yer. Şundan vuruşuna bak.
Arkadaşlar bu bölümü bitirdikten sonra bu bölümü bitirdikten sonra videoyu kapatacağım. Bu video o kadar sürmeyecek yani. Neyse biz saldırıya geçelim ya. Aynen. Geçelim dur. Saldırın. Allah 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 Allah. Gücümüze bakın arkadaşlar. Canımız gitmiyor bile. Ay, hiç azalmadı ordumuzdan sürekli. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Dördüncü bölüm de bugün gelecek sizlerle. Kapatıyorum şu an. Bu dördüncü bölümdü galiba. Aynen bu dördüncü bölümdü. Beşinci bölümü de bugün atacağım. Şu anlık videoyu kapatıyorum.